ARMLESS'tan hepinize selamlar gençler, ben Yusuf. Uzun aradan sonra çok özlenen Standoff 2 Türkçe rekabetçi serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bu videoda değişiklik yapıyoruz ve Bronz Elo'da oynuyoruz arkadaşlar. Bronz Elo'da akıyoruz. Bronz Elo'da milleti trollüyoruz. Arkadaşlar bu hesapta çok video çekmek istemiyorum malum. Hani benim rankım değil. Ne kadar birkaç kendini bilmez ucube beni toksiklese de yorumlarda biliyorsunuz ben gold adamım. Phoenix adamım. Burası benim rankım değil. Bu sebepten ötürü ben bu hesapta iki video çekip bırakacağım. FPS'im neden düşüyor? Ha bu arada bu yeni güncellemeden sonra ilk rekabetçi videomuz. Bakalım ne kadar oynayabileceğiz. İlk rekabetçi videosu aynı zamanda benim de ilk maçım. Oyunu hiç oynamadım. Tanıtım videosundan sonra. Neyse arkadaşlar, size de bir teklifim var. Şimdi ben size iki tane promo kod vereyim. Siz de karşılığında videoyu beğenin. Ne dersiniz? Lan. Şu an ekranda gördüğünüz iki adet promo kod var. Üsttekini yazarak bedava grafiti, aşağıdakini yazarak da 3 tane fragment kasası elde edebileceksiniz kardeşlerim. Karşılığında siz de videoyu beğenin. Eğer aramızda yeniyseniz bu oyunun partner içerik üretici olmama yardımcı olmak için abone olabilirsiniz. Adettendir. A ev baskını. Sesi de fullleyelim. O yüzden yeniyseniz abone olun agalar. Zaten beğenerek de ne kadar çok rekabetçi istediğinizi anlayabiliyorum. Evet. Ayarlar biraz birbirine girmiş. Alışacağız, alışacağız. Yeni HUD'a alışacağız. Evet. Zamanla, zamanla agalar, zamanla. Evet, ufak bir ayar yaptım. Ne yaşananlar hiçbir fikrim yok. Ben konuşurken oyun bitti. Adam gitmiş A'ya kurmuş. Evet. Salarım varım, dikkat kanka.
<laughs> Şunu fark ettim. Güncellemeden sonra cihazlar çok ısınmaya başladı agalar. Normalde bu kadar ısınmıyordu. Hatta hiç ısınmıyordu. Yani iyi mi oldu kötü mü oldu o yüzden ne desem bilemiyorum. Ama sanki FPS stabilizasyonu bayağı iyi olmuş. Bana öyle hissettirdi oyun. O yüzden ısınması bence sorun değil. Oyunun daha iyi oynanması, akıcı olması oyunu daha zevkli yapar. Bana sorarsanız. Bu arada maç çok sıkıcı oluyor. Farkındayım. Merak etmeyin. Sizi rekabetçi videosuna doyuracağım. Bundan 2 gün sonra bir rekabetçi daha paylaşacağım. Evet. 10-0 yapmak istiyorum. Özen de 10-0 uzun süredir hiç maç yapmadık. Madem bronzerdayız hakkını verelim be kardeş. He? Şimdi agalar. Oyunda şöyle bir sıkıntı oldu güncellemeden sonra. İkinci el bombası tuşu kayboldu. Peki nereye gitti bu ikinci el bombası tuşu? Sizin için yetkililere sordum. Şu an oyunda ikinci el bombası tuşu bir hata yüzünden yok. Tamamen kaldırılmadı. Sadece bir hata yüzünden yok. Bir sonraki yamada biraz toksik yapalım. Bir sonraki yamada tekrar ekleneceğini söylediler. Haberiniz olsun. O yüzden şimdilik boşuna aramayın. Oyunda zaten yok. Haberiniz olsun. Onun dışında HUD'u beğenmeyen çok fazla oyuncu var. Ama bana sorarsanız oyunun HUD'u çok eskiydi beyler. Bu yüzden de gerek yazılım olarak gerek yenilik olarak yapımcılar çok fazla sıkıntı çıkarıyordu. Ayrıca bizim telefonlarımızda, tabletlerimizde yoğunluk olmasına sebep oluyordu. Evet ama kasıyor da böyle arada. O konuda yapabilecek bir şey yok. Rakip nerede lan?
Yatın lan aşağı. Bronz lan bu. Ben fazlayım ya bu eloya. Vallahi bu hesapta bir video daha yaparım. Sonra daha da oynamam çünkü gerçekten haksızlık oluyor ya. Hani gerçekten insanların hakkını yemek <laughs> istemiyorum. O yüzden bir maç daha atar bırakırım. Gençler şunu da söyleyeyim. Oyunun gelişimine ön yargılı olmayın agalarım. Emin olun oyun ne kadar değişirse o kadar ilerleyebilir. Belki siz ortalama 6-7 senedir bu oyunu böyle görmeye alıştığınız için beğenmediniz ama emin olun böyle olması her türlü daha sağlıklı olacaktır. O yüzden lütfen ön yargılı olmayalım agalarım. Bak, FPS ya çok sabit ya çok dalgalı. Aa, göremedim lan adamı. Oha. Oğlum bir AFK kaldım. Bizimki oyunu bitirmiş lan. Vay anasını arkadaş. Çok basit oluyor daha. Böyle hiç tadı olmuyor ki. Bak şimdi elemanların hepsi gelecek A'ya. Nasıl? Bomba patladı yanında. 92 vurmuşum zaten. Niye ölmedi? Aga Bronzelo'yu bu yüzden işte seviyorum. Kimse ne yaptığının farkında değil. Bak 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 hareketlere bak bak. Hop arkasına atladı. İkisi de birbirine haberi yok. Arkasına atladı ama. Tekrar döndü. Birbirlerini arıyorlar. Adam balkonda arkasına atladı. İkisinin de birbirinden haberi yok.
Hemen altında bak adam var. İkisi de mi orada? Bir tanesi orada, öbürünü bilmiyorum. Ha, son bir tane mi adam vardı lan? Yo, iki kişiydi sanki. Öyle biliyorum. Ha, ikisi de oradaydı. <laughs> İşte bundan bahsediyordum ben. Şimdi bunlar A'ya... Aa, biz terörist olduk lan. Tam diyecektim adamları trolleyeyim. Şimdi ne oynasak ne oynasak. Hadi biraz değişiklik yapalım agalar. Madem Bronz Elo'da oynuyoruz, Bronz Elo'ya yakışır bir oyun sergileyelim. Oha. Çok kasıyor lan. O ne oğlum? Ne oldu lan telefona? Ekranı döndüremedim. La direkt ekranı geç, direkt dondu, hiçbir şey yapamadım. Beyler ben bir eski taktiğe dönüş yaptım. Her şeyi en düşüğe aldım. Hani bir stabilizasyon farkı var ama benim cihazı niye etkilemiyor? Bu fark anlamış değilim. Neyse anlarız şimdi. Bak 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 bak. Sağ üstte bakın. Bak bak bak. Dalgalanmaya bak. Adam kalmadan nasıl satayım. Evet. Böyle çerezlik bir video oldu. Size bilgiler verdim. Promolar verdim. Nasıl bir şey yaşandığını ben de bilmiyorum. Çok garip bir videoydu. Bronz 2. Yeah. Galiba biz bir maçta atarsak bu hesap bronz 3 olacak. Gençler beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.